Şey,
Peki abi bu eskiden böyleydi ama şimdi geldiğimiz nokta itibariyle enerji krizi tabii bir tarafta her yerde yaşanıyor. Bunu da kabul etmek lazım. Ama tabii yani Avrupa ülkeleri yükselen elektrik ve doğalgaz faturalarına karşı tedbirler alıyorlar.
nerede?
Ama bizde bakıyorsun, yani en son sen de yakından izliyorsundur muhakkak. Yurttaşlara, özellikle yurttaş zamlara karşı sokakta ve hükümet istifa diyor. Yani İzmir'deki emek ve demokrasi güçleri böyle bir şey yaptılar. Faturaları yaktılar. Nasıl?
Ya şimdi o olur şimdi. Bir, sana bir şey söyleyeyim. Ben 1965-66 efendim 85-80 85-86 bunun arasında 82-80 bilmem ne Paris'te yaşadım. 85-86. Yaşadığım süre içinde bir gün elektrik kesildiğine şahit olmadım. Anlatabiliyor muyum? Elektrikte hiçbir zaman elektrik kesilmedi. Almanya'da sık sık bulundum. Almanya'da elektrik kesilmedi. Efendim İsveç'te hiç kesilmedi. Amerika'da hiç kesilmedi. Başka Bulgaristan'da çok bulundum zaman zaman. Bulgaristan'da, Yunanistan'da, İtalya'da, İspanya'da, Hollanda'da hiç elektrik kesintisine rastlamadım. Su kesintisine de rastlamadım. Nasıl oluyor bu iş? Bizim memlekette azaldı şimdi. İstanbul'da azaldı. Ama elektrik kesintisi oluyor gene, 1 saat, 2 saat falan gelmediği oluyor. Ayda 2 ayda bir. Ama Avrupa'da su kesinti olmuyor. Şimdi Avrupa'yı örnek göstermek bir kere şeydir. Realiteden kaçmaktır, gerçekten kaçmaktır.
Peki göstermedik.
Efendim?
Tamam, onu anladım ama yani Türkiye'de insanlar yani açık bir şekilde faturaları yakıyorlar. Yani şimdi elektrik faturalarıyla ilgili de gelişmeler var. Yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu vallahi ben ödemeyeceğim dedi, çıktı. Hiç ve de kesin olarak da
Ya o onun tercihi. O onun tercihi. Ben Kılıçdaroğlu öyle diyor diye kendisine saygı duyuyorum ama ben kendi adıma efendim kullandığım elektriğin parasını Öderim. Kemal Bey de ödeyebilir de Kemal Bey bir muhalefet partisi lideri olarak bir politik tavır alıyor. Hükümeti protesto ediyor. Şimdi güzel kardeşim bak.
Buyur abi.
Elektriği pardon.
Dinliyorum.
Ben araba aldığım zaman 1975'te otomobil aldığım zaman Şanlı Murat 124 aldım. Benzinin litresi 1 lira falandı neredeyse. Su parasına denkti. Su parasına denkti. Ondan sonra artı artı arttı. En son köyde arabama ben İstanbul'da araba kullanmam. Köydeki arabama mazot doldurduğum zaman 7,5 liradan doldurdum yahut da 6,5 liradan Kasım ayında. Şimdi bu dünyada şey bitecek. Petrol bitecek. Dünyanın yakıt olarak sahip olduğu bütün hazineler bir gün bitecek. Elektrik yerini tutacak bir şey bulunacak mı? Elbette bulunacak. Onu söyleyeyim sana. Fransa'nın petrolü var mı? Yok. Almanya'nın var mı? Yok. İtalya'da petrol yok. Avrupa'nın herhangi bir yerinde kendi petrolü olan bir ülke yok. Romanya'da petrol var. Romanya'dan şeye doğru git, doğuya, batıya doğru git. Hiçbir ülke petrol üretmiyor. Petrol üretmiyor ama petrolü aldığı zaman ürettiği elektriğin fiyatı da yükseliyor. Ha, Türkiye ile Fransa, Almanya, Avrupa, Amerika arasındaki fark şu. Madde pahalandığı nispette halkın da geliri artıyor o nispette. Anlatabiliyor muyum?
Yani buyur.
Pahalılık. Ha, şimdi pahalılık nedir? Bireyin, insanın, halkın geliriyle gideri arasındaki dengesizliktir. Giderini karşılamayacak kadar az para kazanıyorsa pahalılık vardır. Şimdi efendim memurların maaşı asgari 15 bin lira olsa şeylerini, faturalarını yakarlar mı? Yakmazlar. Yakmalarının nedeni eğer şey yoksa, mal mülk sahibi değilse, evi yoksa, bir de elektrik parası da ödemek zorunda olduğu zaman 4.000 lirayı bulur. 3.500 lirayı bulur. Efendim şeyler, dükkanlar, pastaneler, sabahtan akşama lokantalar elektrik çalıştırıyorlar, buzdolapları çalışsın diye geceleri de açık bırakıyorlar. Çünkü malzemeleri, etler, balıklar, süt, yoğurt bozulmasın diye buzdolapları çatır çatır çalışıyor. Bu adamlar ne diye 1995 yılında, yani AKP iktidara gelmeden önce yakıyorlar mıydı şeylerini? Ben hiç hatırlamıyorum fatura yakıldığını, insanların elektrik ücretinden şikayet ettiğini hiç hatırlamıyorum. 2000 yılından önce insanların benzin ve mazot fiyatlarının yüksek olmasından şikayet etmiyorlardı. Çünkü o yükselişe orantılı olarak ücretleri ve maaşları mantıki bir denge içinde birbirini dengeliyordu. Şimdi denge bozulduğu için Türkiye ilk defa krizle karşılaşmıyor ki. 2002'deki kriz var. 2002 krizinde bir bak bakalım şey ne kadar, bilmiyorum, bakmadım ona. Elektriğin kilovatı saati kaç liraymış, benzin kaç liraymış, efendim mazot kaç liraymış. Yani
Da bir ötesi var. Şimdi TÜİK'in rakamları doğru değil. Artık vermiyorlar. Diğer açık açık ifade edelim. Doğru rakamlar olmadığı bilinen bir gerçek. Şimdi enflasyonun %100 küsür, 145'lere, 140'lar olduğu bile ifade edilen bir günde yaşıyoruz. Bir Türkiye'de yaşıyoruz. Şimdi senin bu söylediğin yola çıkarsak Özdemir abi çok net bir şekilde ifade edelim.
evet.
Enflasyonun asgari ücretin fiyatını çok iyi bir, yani ücretini özür dilerim. Asgari ücretin ne o kadar olduğunu çok iyi bilirsin. Geçmiş dönemde yıllar öncesine dayanan 700 lira, 600 lira vesaire vesaire.
Evet.
Yani ben kendimden şöyle bir bakınca, bir geriye doğru bakınca onu da görebiliyorum. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle şimdi geçinemeyen insanlar olduğu kesin. Bunun çözümü ne abi? Yani ne olması gerekiyor ki bu işten bu insanlar...
Şimdi insanların geçinebilmesi için gelirinin giderine en azından denk olması lazım.
Denk olması için de enflasyonun düşmesi, makul düzeye gelmesi ve insanların emeğiyle geçinenlerin, küçük esnafın, küçük burjuvazinin, dükkan sahiplerinin geçinecek kadar mal satmaları ve geçinecek kadar kar etmeleri. Yani bir kasabın ikinci bir kasap dükkanına sahip olma şansı binde birdir. Yani 1000 kasaptan ancak biri bir kasaplar zinciri kurabilir. Bu ekonominin şeyinden biridir, kurallarından biridir. Aralarından ancak bir tane baş pehlivan çıkar. Bütün kasaplar aynı anda onlar kasap dükkanına sahip olamazlar. Efendim berberler öyle. Adam berberdir, 25 yaşında mahallede tıraş olmaya gidersin. Gelirsin 60 yaşına, adam hala aynı dükkanda çalışıyordur. Ama başka biri de efendim şeyde mahalle mahalle berber dükkanı açmıştır. Bunlar ayrı şeyler.
Abi bu çok önemli bir nokta.
Ekonomi.
Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi Türkiye'nin durumuna bir gelelim, gündemine gelelim. Şimdi ben yeni bir şey söyleme, yeni değil aslında, Avrupa medyasında da çok yer almış bir durum, bir haber var. Belçika'da 4 kadını öldürdüğü için ömür boyu hapse mahkum edilen kişi Türkiye'de serbest bırakılmış. Açık bir şekilde. Belçika'da diyor ki Türk makamlarından açıklama istedik diyor Belçika Adalet Bakanlığı. Bunu nasıl yorumlamak lazım abi?
Valla bak, ben aklımın ermediği yahut da denemelerimle, okumalarımla cevap bulamayacağım sorulara cevap vermem. Şimdi bu konuda bilgim yok benim. Ama Belçika'da bir adam 4 kadını öldürdüğü zaman ömür boyu hapse tıkılıyorsa ve bu adam Belçika'da kalsaydı efendim yaşadıkça şeyde kalacak mıydı hapishanede? Onların kendilerine göre bir şeyleri vardır, uygulamaları. Diyelim ki ömür boyu hapis cezası verilmişse 30-40 yıl yatar, belki 50 yıl yatar ve sonra affedilir. Ama Türkiye'de bu nasıl oluyor bilmiyorum. Fakat bana mantıklı gelmiyor. Ya şimdi Belçika
Abi, İsmini verelim yani bu açık bir haber. Belçika'nın Gent şehrinde eşi ve hamile kız kardeşini de aralarında bulundu. 4 kadın öldürüyor. Bunun ismi de Osman.
hikayeyi biliyorum.
Yani çok net. Yani diyor nasıl olur bu iş diye orada özellikle milletvekilleri ya da işte avukatı, Çallı'nın avukatı da bir takım açıklamalar falan yapmış. Yani tahliye uluslararası ve iç hukuka uygun diyor Ankara. Böyle bir şey de var. Ama yani şimdi bu kabul edilen Belçika makamları da Adalet Bakanlığı da diyor ki yani yok diyor, ne oluyor? Yani bir açıklama yapın diyor.
Şimdi demek ki Belçika'daki hapis cezaları ile ilgili yöntem ve yasa Türkiye'dekine benzemiyor. Türkiye'deki daha gevşek anlaşılan yahut da buradaki adamın lehine yorumlar yapılmış, serbest bırakılmış. Şu anda zaten Türkiye'de hukuk dediğimiz herhangi bir şey yok. Yasa var ama yasalar yok. Anayasa var, anayasa yok. Efendim, senin, benim annem babam vardı ama yok. Artık demek ki annem babam nasıl yok olur? Ya kaybolur ya da ölür. Annem babam benim öldüler. Allah rahmet eylesin ikisine de. Ha.
Işıklar içinde yatsınlar.
Ha. Şimdi varlıkla yokluk budur. Mesela evde elektrik kullanmak için elektriğin var olması lazım. Öyle mi? Yok olan elektriği kullanamazsın.
Evet.
Su, evde akarsuyun varsa hamam yapabilirsin, akarsu yoksa yapamazsın. Türkiye'de anayasa biçimsel olarak var. Anayasanın belli bir maddesine göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlar Türkiye'nin yasalarının üzerindedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir karar verdiği zaman Türkiye buna uymak zorundadır. Türkiye uyuyor mu? Türkiye demeyeyim, hükümet buna uyuyor mu? Başka bir hükümet olsaydı buna uyardı. Demek ki hükümetin tercihi, bugünkü hükümetin tercihi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yetkilerine karşı geliyor. Ben seni tanımıyorum diyor. Hatta dediği şu, onlar bizim mahkemeyi tanımıyor, biz de onları tanımıyoruz <laughs> diyor. Yani böyle bir şey olur mu? Olmaz. Oluyor.
Doğru.